Ya Azra tamam bak daha ortada bir şey yok ki. Niye bu kadar stres yapıyorsun ya? Bir sakin ol.
Ya işe yaramadıysa? Ya bütün bunlar boşunaysa? Cenk durur musun? Nefes alamıyorum lütfen.
Azra.
Cenk dur lütfen. Nefes alamıyorum. Nefes almam lazım.
Tamam dur sakin ol. Dur duruyorum.
Tamam. Tamam. Nefes al.
Azra. Biraz sakin ol lütfen ya.
Cenk ben yapamayacağım galiba. Git, git sen konuş, ben gelmeyeyim.
Ya Azra nasıl yapamayacağım ya? Gideceğiz bak ben de heyecanlıyım. Ben de senin kadar heyecanlıyım gerçekten. Gideceğiz halledeceğiz. Zaten kötü bir şey olmayacak ki.
Nereden biliyorsun kötü bir şey olmayacağını?
Biliyorum. Biliyorum çünkü bak bunları giydim. Niye giydim ben bunları?
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Her şey yoluna girecek bak göreceksin.
Hoş geldiniz. Türkan Hanım biraz sonra gelecek.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Türkan Hanım. Sonuçlar çıktı galiba değil mi?
Evet, hepsi çıktı burada.
Peki nedir sonuç? Lütfen açık açık söyleyin, ben duymaya hazırım.
Size söylemek istemedim ama ben zaten böyle sonuç bekliyordum.
Nasıl yani? Ne demek bu?
Bitti. Her şey bitti.
Türkan Hanım Bitti derken, her şey bitti derken ne demek oluyor bu?
Yok açmıyorlar. Azra da açmıyor. Hayır ne oldu acaba? Sonuçlar iyi çıkmadı mı? Bilmiyoruz ki.
Serap biraz sakin ol kızım. Kötü düşünme böyle.
E anne niye cevap vermiyorlar o zaman?
Anne, abimlerden haber var mı?
Ya yok arıyorum işte ulaşamıyorum bir türlü hiçbirine.
Allah Allah. Ya bari onlardan iyi bir haber gelseydi.
Niye, sana ne oldu ki?
Babaanne ben... Yani işte yani... Damla'dan boşanmaya karar verdim ben babaanne. Yarın avukata gideceğim.
Arda?
Ya merak etme anne, iyiyim, bir şeyim yok benim. Daha da iyi olacağım hatta.
Arda, ne olursa olsun Damla bize emanet. Her zaman gözetimimizde olacak. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum babaanne, tabii ki de biliyorum. Zaten benim ona bir itirazım yok ama... Hani böylesi bizim için daha iyi olacak yani. İkimiz için de böylesi daha iyi. Hem ben üzülmeyeceğim artık.
Kararından eminsin.
Eminim babaanne, eminim. Hem zaten bak Damla gitti yani. Kendi yoluna bakıyor, önüne bakıyor. Benim de aynısını yapmam lazım değil mi? Ha? Mektubu bıraktı gitti. Aynısını benim de yapmam gerekiyor işte.
Anneciğim tabii ki sen bilirsin yine de. Ama biz bunu şu an abinlere söylemesek.
Sen abinler demişken ben bir abimleri arayayım anne. Çalıyor. Ama açmıyor.
Al işte. Yok gördün mü? Ya ben dayanamıyorum artık böyle kalbim sıkışıyor. Ben bu stresi kaldıramıyorum şu an.
Ha?
Hoş geldiniz çocuklar.
Ne oldu ne dedi peki Türkan Hanım?
Bitti. Her şey bitti.
Bitti. Her şey bitti.
Türkan Hanım, bitti derken, her şey bitti derken ne demek oluyor bu?
Tedavi sonuç verdi. Gözümüz aydın. Azra'mız çok iyi.
Nasıl? Nasıl yani ben iyileştim mi şimdi?
Evet ama hayat boyunca dikkat etmek zorundasın. Koruyucu tedaviye devam.
<laughs> Tabii ki, tabii ki. Cenk duydun mu? Duydun mu? Cenk duydun mu? Duydun mu? İyileşmişim ben.
Evet, iyisin. İyisin artık.
Çok şükür. Türkan Hanım. Türkan Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tedavi bir işe yaramamış mı?
Hiç umut yok muymuş yani?
Bir dakika, ben şimdi anlamadım yani. Ne bitti Azra? Bir tane sen gayet iyisin işte. Ne oldu? Ne oluyor?
Ya bitti işte, bitti. Her şey bitti. Tedavi sonuç verdi. İyiyim ben.
Ya.
<laughs> Şaka yaptık.
Azra.
Ya kusura bakmayın.
Ya yüreğime inecekti. Böyle şaka olur mu?
Haklısın, çok haklısın. Özür dileriz. Azra.
Çok sevindim.
Ben de çok sevindim.
Şakacı seni.